Ben daha fazla e, bekletmeden bu haberi bekleyen milyonlarca vatandaşımızı Asgari Ücret Tem e, Tespit Komisyonu 2021 yılında uygulanacak asgari ücreti karara bağlamıştır. 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret bürüt 3577 lira 50 kuruş net 2825 lira 90 kuruş olarak belirlenmiştir böylece geçen yıla göre net asgari ücret 500 lira artmış, %21,56 oranında yükselmiş oldu. 2022 Kasım ayı enflasyonu %14,03 olarak gerçekleşmişti. Dolayısıyla bu oran, Kasım ayı enflasyonunun 7 puan üzerinde bir artış sağlayarak işçimizi enflasyona ezdirmeyeceğimize dair sözümüzü bir kez daha tutmuş olduk. Aylık 2825 lira 90 kuruş olarak açıkladığımız net asgari ücret bekar ve çocuksuz bir çalışan için geçerli olup evli ve 3 çocuklu bir işçi için net asgari ücret ise 3013 lira 73 72 kuruş olacaktır. Ee, tabii ki 2021 yılında uygulanacak asgari ücret belirlenirken ekonomik dengelerin yanı sıra salgının olumsuz etkileri de dikkate alınmıştır. Hükümet olarak her daim işçilerimizi korumaya devam ettik, devam edeceğiz de. İşçilerimizin işverenin teklif ettiği rakamdan daha yüksek bir ücret artışına kavuşmalarını sağlamak adına da verdiğimiz asgari ücret desteğini bu sene tüm işletmeler için 75 lira olarak sürdürmeye devam edeceğiz. Bu da toplamda yaklaşık 6,5 milyar lira tutarındaki bir ilave desteği ifade etmektedir. Değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, ben komisyon çalışmalarındaki katkılarından dolayı Türk İş'e, TİSK'e ve tüm kamu temsilcilerimize ve toplantıları yakinen takip eden siz kıymetli basın mensuplarımıza bir kez daha teşekkür etmek isterim. 2021 yılı için geçerli olacak asgari ücretin alın teri dekerek emek veren tüm çalışanlarımıza, ailelerine, işverenlerimize ve milletimize hayırlı, uğurlu ve bereketli olmasını diliyorum.